Hepinize tekrardan merhabalar, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir bilgi videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl YouTuber'ların o videosunu eklediği bitiş ekranını yaparsınız onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buraya öncelikle bir youtube.com yazıyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar bu mobilden bir anlatım. Bilgisayarı olanlar zaten benim az sonra yapacağımı 40. saniyeden itibaren yapacaklarımı direktmen olarak halledebilirler arkadaşlar. Şu anda yüklüyor. Sonrasında masaüstü sitesi istediyorsunuz arkadaşlar. Yalnız 40. saniye diye salladım ama tuttu. Güzel. Masaüstü sitesini istedim arkadaşlar. Şu anda bir şey yüklendiği için arkadaşlar biraz yavaş internet, kusura bakmayın. Hadi abi. Ya ben veriyi açayım ya. Biraz yiyelim, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Veriyi açtım. Yükledi. Şimdi arkadaşlar sonrasında sol üst köşede arkadaşlar ben mobilden önce videoyu yüklüyorum. Ondan sonra gereken diğer şeyleri ekliyorum. Videolarımız kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi benim şurada bazı Minecraft videolarımda eklemediğim yerler var ama onları ekleyemiyorum maalesef. Şimdi arkadaşlar mesela ne oldu lan? Heh. Şimdi Gale Gameplay videomu açtım mesela. Mesela ben bu ekran resmini falan mesela T10'da sıradan bir saldırı. Mesela ben bu ekran resmini arkadaşlar mobilden ayarlayamıyorum. Buradan videoyu düzenle kısmına tıklıyorsunuz. Tabi bilgisayardan yapıyorsanız direkt YouTube'a girdiğiniz zaman bunları halledebilirsiniz arkadaşlar. Hadi abi. Daha sonra arkadaşlar burada bu G'nin olduğu yerde küçük resim ekle var. Benim tavsiyem arkadaşlar bilgisayara Pinterest uygulamasını yazın Google'a. Ona kaydolun ya da mobildeyseniz Pinterest uygulamasını Google Play'den indirip kolay bir şekilde arkadaşlar buradan bulabilirsiniz. Mesela Brawl Stars Colt dediğim anda bana bir sürü seçenek geliyor ve resmin birine tıklıyorum arkadaşlar ve sağda gördüğünüz 3 noktaya tıklayıp görüntüyü indir seçeneğinden bu görüntüyü kolay bir şekilde indirebiliyorum. Şimdi arkadaşlar daha sonra bitiş ekranına gelelim sırada. Evet reis yükledi. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi bitiş ekranı. Şimdi arkadaşlar siz video çekiyorsunuz, atıyorsunuz ama bitiş ekranını burada ekleyemiyorsunuz yani. Bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Arkadaşlar bunun için bir tane edit programınız olması lazım. Ben InShot'u kullanıyorum. Video düzenleyici, fotoğraf, müzik, InShot. Bunu indirdim arkadaşlar. Bu program sayesinde, çünkü sizin çektiğiniz videolar YouTube'a uygun olmuyor. Ve ben InShot'a geliyorum arkadaşlar. Hadi. Sonra video kısmına tıklıyorum. Sonra yeni kısmına tıklıyorum. Bu başka bir video. Ondan sonra mesela bu videoyu aldım. Videoyu hangi saniyesinden çekip başlayacağınız belli istiyorsanız belirleyebilirsiniz. Ben videoyu tıkladım ve buradan arkadaşlar sol tarafta bir tuval kısmı var arkadaşlar. O tuval kısmını tıklıyorsunuz ve burada orijinal derseniz farklı bir seçenek oluyor ama şurada gördüğünüz YouTube işareti olan 16'ya 9'a tıkladığınızda bu videoyu artık bitiş ekranı ekleyebildiğiniz anlamına geliyor. İptal et diyelim. Daha sonra arkadaşlar videoya geldiğimizde ise artık görüyorsunuz ki ben bunun için YouTube'dan bir sürü video sildim arkadaşlar. Yani bitiş ekranı ekleyemedim ve bunun için arkadaşlar geliyorsunuz buraya gelelim. Ve artık bu bitiş ekranı etkin. Kartlar kısmı her zaman etkin oluyor. Onu zaten siz yaparsınız. Sonrasında bitiş ekranına tıkladığınızda burada seçenekleriniz oluyor. Yani öğe ekleme seçenekleriniz. Ben burada eklediğim için bende gözükmüyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bir arkadaşımın kanalı. Gidip onun videolarını da izleyebilirsiniz. Arkadaşım 117 abone ve 120'ye bir türlü tamamlayamadık. Canı sıkkın bu yüzden. Gidelim şunu bir 120 abone yapalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi isterseniz video ekleyebilirsiniz. Tabi illa sağa sola değil. Üstte alta mesela şu benim kanalımın olduğu yere video koyabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar 4 tane kanal koyabilirsiniz. Ama bir tane abone ol koyabilirsiniz. 4 kanal koyabilirsiniz. İsterseniz 4 video koyabilirsiniz. İsterseniz 3 video bir kanal. Yani her şekilde var arkadaşlar. Böyle siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoş kalın, hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Ortada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Üstte de kuzenimin kanalı var arkadaşlar. Ona da gidip bir abone olabilirsiniz. Şu anda bir tane videosu var. O da biraz yani 5 dakikalık kısa bir PUBG videosu. Ama daha yakında, hatta zaten şu video onun videosu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu video onun videosu arkadaşlar. Şu 13 dakika 13 saniyelik video. Evet bu şekilde arkadaşlar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.